Gençler sonunda beklediğimiz güncelleme geldi. Kim geldi Brawl Stars'a?
Jacky karakteri.
Ve Uras'taki şansa tüküreyim. Uras'ın yan hesabına ne çıktı?
Jacky çıktı.
Ulan nasıl çıktı?
Ücretsiz kutuda açtım, bir tane çıktı.
Arkadaşlar Jacky'yi çıkaranlar direkt lütfen yorumlara yazsın. Bu arada kulübümüz doldu. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Ve Uras kırk iki tane işsiz gibi gitmiş, ne biriktirmiş?
Kutu biriktirdim arkadaşlar. Bir tane de büyük kutu.
Okullar tatil oldu ya, gitti direkt Brawl Stars'a kastı arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars için kaç bin like bekliyoruz?
yirmi bin like.
yirmi bin like bekliyoruz ve bu arada kulübe girenlere artık oyun teklifi atacağım. Onlarla oynayacağız arkadaşlar. Hazır mısın Uras?
Evet.
Basıyoruz ve arkadaşlar kırk iki tane var. Çok hızlı aç, çok hızlı aç. Bu kırk iki taneden bugün Jacky'yi çıkaracağız.
Aynen.
Çıkaramazsak Uras'ın te- diğer telefondan göstereceğiz çıkardığını. Çıkmıyor mu Uras?
Aynen.
Çıkmıyor muydu?
Burak Bey, ücretsiz bir tane mega kutumuz var. Aynen onu.
Ee, onu bence en sona saklayalım.
Aynen.
Şimdi normalde üç bundan çıkacak.
Burak Bey şöyle şey oluyor ya, çıkacakmış gibi hissediyorum.
Çıkacak abi, çıkacak ya, çocuktaki şansa bak ya. Ama o, o hesabını göstereceğiz bu telefonda arkadaşlar. Yani çıkaramazsak oradakini göstereceğiz. Bir de markette yok. Yani ben görmedim.
Markette de yok, evet ya.
Bunu
Burak Bey bu arada arkadaşlar bu arada size yeni güncelleme ilgili bir bilgi daha vereyim.
ha. Ver.
Arkadaşlar karakterlerin akse-, aksesuarları var.
Dinleyin. Evet.
Ee, bunlar sayesinde karakterlerimiz daha da güçleniyor. Üç kere kullanma hakkımız var ama.
Evet, üç kere kullanma hakkımız var. O özelliği gördüm arkadaşlar ben de. Bayağı yeni şeyler gelmiş. Brawl Stars'ın kendini bu kadar güzel güncellemesi beni çok mutlu etti ve heyecanlandım, yemin ediyorum. Hadi Jacky'yi düşün.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Hayal et, Jacky'yi düşün çocuk.
Jacky haydi ya.
Jacky çık. Ah!
Ah! Otomatik nişan. Piper'ın aksesuarı geldi.
Aa, aksesuar geldi. Oo, yeni özellik. Aksesuar dedik ve aksesuarı çektik.
Evet, Piper.
Yes.
Bunu bugün size göstereceğim arkadaşlar.
Şi- Hadi bugün Jacky'yi göstereceğiz. Bugün yeri kazacağız. Aç oğlum.
Burak abi, bunlar aksesuarlar aynı yıldız gücü mantığında o zaman.
Ha, beni kandırıyordun. Bana yıldız gücünü söyledim mi? Yorumlardan öğrendim. Benle kapışırken yıldız gücünü açıyordun ya. Sahtekar seni.
Burak abi, o sende de açık.
Arkadaşlar Uras bunu yapar. Hadi görevleri yazın yorumlara. Şunun canını çıkartın.
Aynen aynen.
An abone de olmayı unutmayın.
Aynen.
Bu arada bakın şu anda bir saniye dur dur. Şu anda bir durdurur musun? Aa!
Jacky geldi! Jacky geldi!
Jacky geldi.
Jacky geldi!
Oha! Oha!
Jacky!
Oha!
Jacky! Çok karakter karakter!
Tam videoyu durdurun diyecektim. <laughs> Tam videoyu durdurun diyecektim. Like atın diyecektim.
Jacky geldi!
Oha! Şanslı velet seni.
Aa, Burak sende yok. <laughs> Çok sevindim buna.
Benim de on bir tane kutum var, haberin olsun. Allah'ın cezası. Ee, arkadaşlar bu arada haberiniz yok. Uras'ın hesabı çalındı. Biz geri aldık bu hesabı. Kim çaldı?
Aynen.
Anlatma.
Rüzgar diye bir arkadaş çaldı arkadaşlar.
Rüzgar kim biliyor musun? Kaç yaşında olduğunu ve nasıl birisi olduğunu anlat şu kameraya.
Arkadaşlar Rüzgar... Oo, yıldız gücü!
Aa!
Ay, yapış yapış sıvı.
Bak iyi ki biriktirmişsin. Bak benim sayemde. Bak tabletimi geçen yıkadım. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çıkmıyor diye tableti sıçratıyorduk. Sakın öyle bir şey yapmayın. Ama arkadaşlar lütfen ama lütfen dezenfekte olun.
De kullanın arkadaşlar.
Bakın göster göster. Bizim de bu görevimiz.
Arkadaşlar burada hep kolonya falan.
Kolonyalar her şey. Lütfen arkadaşlar bu videoda uyarıyoruz sizi. Lütfen evden çıkmayın. Oturun beni izleyin. <laughs> Ama lütfen dezenfekte arkadaşlar. Bol bol ellerimizi yıkıyoruz. Sizden tek ricam. Lütfen. Hadi devam et. Ha Rüzgar'ı anlat.
Of, of.
Arka... Rüzgar kaç yaşında?
Rüzgar altı yaşında benim.
Bir velet. Bunun kardeşi. Çok seviyorum onu. Gitmiş. Uras'ın telefonunu çalmış. Annesinin telefonunu dızlamış Uras'ın.
Aynen.
Dur. Sizce hangi karakteri satın almış olabilir? Git bak göstersene. Göster.
Arkadaşlar buradan.
Gitti. Sen git telefonu çal ama harika Brawl Stars oynuyor. Ee, Max'i gitti satın aldı. Üstüne gitti mega kutu açtı. Taşlarımızı yedi. Ulan o kimin taşı, ben bu çocuğu aldım Rüzgar. Rüzgar'ı görmek istiyorsanız yorumları yazın. Çağırırız belki gelir. Çok tatlı bir kardeşi var ama çok psikopat.
Buradan. Aynen.
Bir kalecilik yapıyor. Efsane. Yeminle oturup izliyorum onu. Hadi. Devam et Uras.
Hadi. Dur dondu. Kafası karışmıştı.
Uras sana bir şey diyeyim mi? Eve birkaç tane çocuk geldi.
Bravo.
Yemin ederim.
Kaç.
Brawl Stars çekmemi istediler. Yemin ederim. Dediler Uras da çekiyor, niye biz de çekmiyor? Ben de ne dedim biliyor musun?
Ne?
Hiçbir şey. <laughs> Ne diyebilirdim?
Bravo, bugün felaket bir kutu açılımı oldu ya.
Bugün çok iyi ya. Ücretsiz Jacky çıkardık.
Bak.
Bence...
Ama Jacky'yi yaptım. Jacky'yi güçlendirebiliriz artık.
Tamam hadi açmaya devam et. Belki başka bir şeyler daha çıkar. İki tane Jacky çıkardık ya. İki iki.
<laughs> Aynen bir benim mesela. Dur dondu, kafası karıştı Supercell'in.
Hadi. Donarsa ne oluyordu?
Karakter çıkmıyordu.
Nah çıkıyordu. <laughs> Gel yaklaş, uzaklaşıyorsun kamera açısından.
Ve büyük kut <laughs> kutsal bir büyük kutu arkadaşlar ve gelmedi.
Ve gelmiyor. Ama bir şey diyeceğim, dur bir. Dur, mega kutuyu ben açmak istiyorum. Çünkü biliyorsun ki benim elim uğurlu.
Tamam buraya.
Kes, o elini çekiyorsun.
<laughs> Tamam.
Bak şimdi. Bunu yapınca ne oluyor?
Karakter çıkmıyor.
Öyle dedin ya, bak şimdi çıkacak. Spike geldi. Tükürdüm. beş, dört, beş çıkmadı ama olsun yani. Teşekkür ederiz Brawl Stars.
Yani.
Şimdi bir dur. Bir dur. Şimdi markete bakalım.
Şunu alalım.
Ücretsiz oğlum, bedava. Her gün saat on birde geliyor.
Beleş. <laughs> Burak abi şunu alabilir miyim?
Unutmayın. Şimdi başka ne alabilirim?
Jacky'nin yeni bir kostümü geldi arkadaşlar. Ay işte Emz'in hiç kostümü gelmiyordu bu karakterin ve beş yüze direkt bunu da satın alıyoruz.
Senin için alıyorum la. Ve bunu da alıyoruz. Oğlum bugün çok kârlıyız ya.
Arkadaşlar öğrenci Emz.
Öğrenci imza aldık. Şimdi bir dakika bekle.
Bu arada size de bir bilgi vereyim arkadaşlar.
Ver, çok güzel.
Daryl'ın R E modeli geldi. Yani Daryl artık güncellemeyle daha başka bir karaktere dönüştü diyelim.
Aynen öyle. Bir şeye dönüşmüş.
Arkadaşlar bu videonun şerefine deli bir like patlaması.
Deli bir o zaman bir tane mega kutuyu ve Spike.
Mega kutu. beş. beş arkadaşımız oldu yani. Çok yakında tanı.
beş, yani bir saniye. Sevgili Supercell. Bak param bitti. Son diye başlık attım. Bırakıyordum. Güncelleme gelmeseydi dün son videoya attım. Ama yani ayıp oluyor. Şimdi bir şey diyeceğim Uras. Bekle be. Ee, geri gidiyorum. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyenler varsa gelsin. altı bin kupa sınırını on bine galiba çekeceğim. Ha, şu anda e, arkadaşlarımız grupta konuşuyor. Lütfen saygılı bir şekilde. Kulüp başkanımız yanımızda görüyorsunuz sevgili Uras.
A Seni ben başkan ilan ediyorum.
Ben başkan yardımcısı herhalde sen.
Yani tamam, orada yardımcısın ama sen benim için başkansın.
Tamam. <laughs> Tamam.
Emat da amelemizi unutmayın.
Emad abi var mı?
Ee, bilmiyorum. Alperen Y T var arkadaşlar. on altı bin kupa. Maşallah Alperen. Yemedin içmedin de bizim kulübe mi geldin? Hepinize teşekkür ediyoruz. Gel şimdi. Ee, burada, onu davet edelim mi oyuna? Şimdi onun şeyi yüksek diye arkadaşlık isteği atalım biz ona.
on altı bin altı yüz on.
Sonra oyuna davet edelim.
Aynen.
Arkadaşlar Jacky ile oynayacağız. Ben uzun zamandan sonra ilk defa telefonla oynayacağım. Ee, kasıyor değil mi?
Ve kasıyor.
Bir sorun var arkadaşlar bu Jacky'de ama hayır, bunu oynamamız gerekiyor oyun.
Aynen.
Oyun, bunu oynamamız gerekiyor.
Hayır Buğra abi yeni güncelleme geldi diye şu an çok kasacak oyun.
Gençler maç atmaya çalıştık ama oyunda bir sorun oldu. Galiba güncelleme sonrası böyle bir sorunlar oluyormuş.
Evet. Arkadaşlar şey oluyor. Güncelleme sonrası oyunlarımızda şey yeni yeni geliyor yeni geliyorlar ya bu güncellemeler. Bu yüzden oyunumuz takılmaya başladı. Çok internet sorunu çektik. Bu yüzden oynamamaya karar verdik.
Biz de dedik ki mega kutu patlatalım şimdi.
Kutu aç. Ve birazcık da karakterlerimizi güçlendirelim.
Vay vay, daha ya, bir göstersen hangi karakterlerin yok. Allah aşkına bak bak ne yok? Spike'ı yok. Kimde var Spike?
Sendisi yok.
Kimde var Spike? Kimde var Spike?
Tamam Buğra abi sen de olabilir.
Tamam, kes sesini. Ben de olabilir diye bir şey yok. Sen ezi.
Sen de Jacky var mı?
Ee, ben daha açmadım mübarek insan. Şunları bir reddet. Hazırsan mega kutu.
Kutu.
Baba bak, para ödüyoruz oyuna. Bak ödediğimiz paranın haddi hesabı yok lütfen. Ya şu çocuğa bir şey çıkartalım artık.
Buğra abi bir de artık karakter de çıkmayabilir, aksesuar da çıkabilir.
Hmm, öyle bir şey mi var?
Evet.
Ee, tamam o zaman dur. Şunlar bizi biraz son, bugünün son kutusu bekle. Ulan bekle, bir heyecan yapalım. Direkt ne basıyorsun?
Tamam o zaman bu bir sonraki oyunu.
<laughs> Arkadaşlar lan yeter bu kadar, gelecek videolara sakla.
Yok yok. Ha tamam yok.
Bu da bol buldu. <laughs> Arkadaşlar umarım bu Brawl Stars videosu hoşunuza gitmiştir. Keşke kapışabilseydik ama Jacky'yi çıkarmamız bizim için aşırı derecede güzel oldu. Çünkü çok iyi bir karakter. Yani özelliği çok iyi, animasyonları çok iyi. Benim aşırı derecede hoşuma gitti. Klanımıza bekliyoruz arkadaşlar, kulübümüze. Bugünden itibaren kulübümüze on bin kupaya çıkaracağız. Çünkü o ama kardeşim yani kulübe baksana, yani bildiğin Süper Lig, yani böyle bir şey olamaz.
Buğra abi ha tamam.
Gençler dün yayınladığım Brawl Stars videosundan sonra bir mail aldım. Bu mail e, aşırı derecede zorbalık içeriyordu. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız e, hikayeler kısmında e, sansürleyerek e, şeyi paylaştım bana gelen maili. Arkadaşlar ben bir Brawl Stars kanalı değilim, ben bir Minecraft kanalıyım. Bunun farkındayım. Ama şu anda ne popülerse ben de onu çekmek zorundayım. Kanalımın gidişatını daha güzel bir hale getirmek için ki Uras'la birlikte oynamaya başladıktan sonra oyunu ben de çok sevdim. Yayınlarda izliyorsanız yayınlarımda da oynuyorum arkadaşlar. Ee, ama tabii ki de bir iyi bir oyuncu değilim. Bunun ben de farkındayım. Fakat Bu demek olmuyor ki ben Buğra'ya gidip istediğim kadar küfür edebilirim, hakaret edebilirim. Ya Buğra olsun, X olsun, Y olsun, Z olsun. Hiç kimseye, hiç kimsenin hakaret etmesinin bir hakkı yoktur arkadaşlar. Ee, umarım göreceğimiz güzel günlerde e, savcılığa gidip suç duyurusunda bulacağım. Bu başıma ilk kez gelmiyor. Bundan önce de oldu. Bundan önce de birkaç kişiye savcılığa şikayet ettim. Güzel sonuçlar da aldım arkadaşlar. E, gelip beni izlemek istemiyorsanız lütfen kanalımı engelleyin. E, Brawl Stars'larımı izlemek istemiyorsanız açmayın. Lütfen o elinize aldığınız telefon, tablet, bilgisayardan yorum yaptığınız zaman kimse beni bulamaz e, düşüncesine girmeyin. Çok basit bir şekilde her şeyiniz bulunabiliyor. Evinize bir savcılık kağıdı gitmesine bakıyor. Lütfen ama lütfen size yazılmasını iste- istemediğiniz, size söylenmesini istemediğiniz şeyleri kalkıp da bir başkasına söylemeyin. Cidden çok sinir bozucu bir durum. Ve ben dün o hikayeyi paylaştıktan sonra gelen bana yüzlerce e, D M ve mailler için de hepinize çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu bu şekilde bitirmek istemezdim ama kusura bakmayın, ben de insanım. Benim de düşüncelerim, duygularım var. Benim de bir arkadaşlar psikolojim var. Lütfen bunu düşünerek yorum yapın.